Evet arkadaşlar, bugün satın almış olduğumuz mobil klimanın bağlantı şeklini ve nasıl daha verimli kullanabiliriz onu anlatacağız. Almış olduğumuz mobil klimanın şu görmüş olduğunuz beyaz hortumu içerideki havayı emerek kendi motorunu soğutup sıcak havayı dışarı atmasını sağlar. Ünitesi ve motoru bütün kompresör sistemleri <clears throat> üzerinde olduğu için, dış ünite olmadığı için kendi içindeki motoru soğutup o sıcak havayı dışarı atar. Yalnız bunu yaparken içerideki soğuttuğu havayı da emip motorunu soğutup bu havayı dışarı atmaktadır. Biz bunu nasıl daha fazla verimli hale getirdik? Görmüş olduğunuz gibi şu bir adet daha folyodan 200 milimlik bir boru çekerekten, katlanır boru, hava emiş kısmına şu kısım kenarını kapattık. Bu kısmına da bu boruyu verdik. Dışarıdaki havayı emip motorunu soğutup havayı tekrar dışarı atıyor ve normal klima gibi çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu 12'lik bir klima. Bu 12'lik klima ile biz 70 metrekare evimizin bütün odalarını soğutuyoruz. Daha verimli kullanabilmek için <clears throat> dışarıdan hava emişi sağladık. Bu şekilde de pencereyi söküp oraya bir MDF yaptık. Üstten emiş, alttan da aldığı havayı dışarı atmasını sağladık. Bu şekilde içerideki soğuttuğu havayı emip dışarı atmadan daha yüksek performansı çalışıyor. Bu da tabii elektrik tasarrufuna da etki etmektedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.